Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle İzmir bombası tarifini paylaşacağım. İzmir bombası tarifi için öncelikle gerekli malzemelerimizi sayalım. Şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı ılık su, 1 paket vanilya ve un. Öncelikle yarım çay bardağı sıvı yağ ve suyumu alıyorum. Üzerine şekerimi ilave ediyorum. 1,5 yemek kaşığı kadar şeker yeterli olacaktır. 1 paket vanilya. Unumu ilave ediyorum. Öncelikle 1 su bardağı, 1,5 su bardağı kadar unumu ilave ediyorum. Öncelikle az gelirse biraz daha ekleyeceğim. Yoğuruyoruz. Yarım su bardağı daha ekledim. Bir yarım su bardağı daha ekliyorum. Böyle azar azar ekleyip bakmak lazım. Toplamda 2,5 su bardağı unumu ekledim. Yoğurduğum hamurumu görüyorsunuz. Böyle ele yapışmayacak şekilde. 20 dakika kadar dinlenmeye bıraktım. 20 dakikadır dinlenen hamurumu alıyorum. Şerit haline getiriyoruz hamurumuzu. Ardından küçük küçük parçalar halinde kesiyoruz. Gördüğünüz gibi minik minik parçalar yapıyoruz. Yaklaşık 18-19 tane parça yaptım. Hepsini yuvarlamanıza gerek yok. Elimize alıyoruz bir tane. Ardından biraz elimizle açtıktan sonra oklava veya herhangi bir mutfakta açabileceğiniz bir çubukla açıyoruz. Elimizle açsak da olur. Biraz ince olacak. Ardından herhangi bir sürülebilir çikolatamızdan bir tatlı kaşığı kadar içine koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı yeterli olacaktır. Ardından kenarlarından toplayıp üste bağlıyoruz.
Böyle uç tarafında toplanan kısmını kesiyoruz. Altında kalan kısmını tepsimize alıyoruz. Gördüğünüz gibi biraz ince olacak hamuru. Parçaları da kenara ayırıyoruz. Tekrardan hamurumu aynı şekilde açıyorum. Yine bir tatlı kaşığı kadar çikolatamı koyuyorum. Kenarlardan toplayarak üste doğru topluyorum. Fazla olan hamur kısmımı keseceğim. Gördüğünüz kısmı kesiyoruz bıçak yardımıyla. Ardından tepsime diziyorum. Aynı şekilde ince şekilde açıyoruz. Bir tatlı kaşığı çikolatamızı koyuyoruz. Yine fazla kısmını kesiyoruz. Diğer iş hamurlarımıza da aynı işlemi yapıyoruz. Bu işlemi yaparken fırınımızı en yüksek ayarda alt üst kısmında açıyoruz, ısıtıyoruz. Gördüğünüz benim 25 tane çıktı. En yüksek ayarda ısıttığım fırınımı getiriyorum. İzmir bombalarımı alt üst ayarda, fanı açmayın, içindeki çikolatası pişmesin. 4-5 dakika kadar pişiriyoruz. Fazla değil, sadece 4-5 dakika. Pişirdiğimiz İzmir bombalarımızı fırınımızdan alıyoruz. Ilınması için masamıza bırakıyoruz. Ilındıktan sonra servis tabağımıza alıyoruz. Sizlere şimdi içinden bir tanesini göstereceğim. Gördüğünüz gibi fazla pişirmeyeceğiz. Sadece 4-5 dakika kadar pişirmek yeterli olacaktır. Deneyenler için şimdiden afiyet olsun.